Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle saçlarımı nasıl bu kadar hızlı uzattığımı, ne yaptığımı, ne kullandığımı paylaşacağım. Evet, şu an saçım uzun saç boyunda olmayabilir ama eğer beni önceden takip ediyorsanız saçlarımın kısa bir süre önce şu kadar olduğunu, yani omzuma değmediğini hatırlarsanız saçlarımı küt kestirmiştim. Daha sonra ise bir buçuk ay önce de saçlarımı kahkül kestirmiştim önlerime. Bir kere şu an görebildiğiniz üzere artık kahküllerim toplanıyor. Yani saçlarım normal geriye doğru at kuyruğu falan da oluyor artık. Yani kahküllerim tamamen saçlarımın arasına karışabiliyor. Saçımın boyuyla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Sadece ben kahkül kestirdim. Evet, o kahkülü yaklaşık on gün kadar çok severek kullandım. Güzel olmuştu ama çok kullanışsız olduğunu fark ettim benim için. Hem çok bana sıkıntı verdi gözümün önünde sürekli saç olması, hem de sürekli makyaj videosu çektiğim için onları sürekli geriye doğru toplamam gerekiyordu. Geriye toplayınca benim saçım çok ince telli ve düz olduğu için biraz böyle geriye atsam hemen havada kalıyorlardı. Yani hep öne doğru kurutmam gerekiyordu ve hep o şekilde kalmaları gerekiyordu düzgün bir şekilde. Ve saçımı şekillendirmeden kullanamaz olmuştum. Bu da benim için çok büyük bir handikaptı. Çünkü ben saçlarıma hiçbir şekilde işlem uygulamıyorum. Yani ayda bir kere belki işte maşa yapıyorum falan, bir şeyler yapıyorum ama normalde hani duştan çıkıyorum ve olduğu gibi kullanıyorum saçımı. Neyse, kahkül defterini kapattık. Ama ben o defteri nasıl kapattım? Öncelikle benim saçlarım ince telli, yağlı, yani çabuk yağlanan bir saç yapım var. O yüzden maksimum bir gün yıkamadan durabiliyorum ben. Zaten hızlı uzayan bir saç yapım var. Saçım yağlı olduğu için, çok beslendiği için hızlı uzuyormuş, öyle demişti dermatolog bir keresinde. Ama dedim ki benim ekstra bir şey bulmam lazım. Bu kahküllerin bir şekilde uzaması lazım. Çünkü tam olarak şurada kaldığında kahküller ne önde tutabiliyorsunuz ne yanlara gidiyor. Yani yanlara gittiğinde küçük Hüsamettin gibi oluyor. Önde durduğunda olmuyor hiçbir şekilde. Yani aralardan <laughs> falan görebiliyorsunuz karşıyı. Olmuyor gerçekten. O yüzden dedim bir şey yapmam lazım ve bu ürünü buldum. Bunu ben gratisten aldım yanlış hatırlamıyorsam. Adı Dex Super Grow. Markası evet Dex Botanical Oils diyor üstünde. Ve ismi Super Grow. W yok sonunda. Super Grow. Aslında organik e, katı Hindistan cevizi yağı alacaktım. Ama bunun içinde Hindistan cevizi yağı olduğunu da, jojoba yağı olduğunu işte e, papatya özü, badem yağı, aloe vera, avokado, susam yağı falan gibi bir sürü farklı yağ olduğunu bunun üzerine görünce dedim ki bunu alayım. Demek ki biraz daha iyi olabilir, yani daha fazla içeriği de yağ var. Bunun üzerinde böyle bayağı büyük harflerle saçınızın daha hızlı uzamasına yardımcı <laughs> olur yazıyor. Ben onu görünce direkt almıştım. Bu katı bir yağ. Saçımız dipten uzadığı için uçlarına yaptığımız şeylerin çok fazla anlamı olmuyor uzatmak için. O yüzden saç diplerine bir şey yapmak gerekiyor. Ben bunu nasıl kullandım? Kesinlikle her duşa girdiğimde bunu kullanamazdım. Öyle bir Vaktim, öyle bir şeyim yok zaten. Çünkü bunu en az böyle iki saat falan bekletmeniz gerekiyor saçınızda. Haftada bir ya da iki kere, genelde iki kere saçlarımın diplerine bayağı bir alıp masaj yaparak uyguladım. Hep ben böyle ayıra ayıra uyguladım diplerine. Çünkü diplerine gelmesi sıvı bir ürün olmadığı için tamamen diplerine gelmesi biraz zor olabiliyor. Yani saçlarınızın üstünde kalabiliyor direkt. O yüzden ayırarak yaparsanız, direkt diplerine böyle masaj yaparak yaparsanız daha etkili oluyor. Önlerine, arkalara hiç gitmedim. Çünkü dediğim gibi saçımın boyumla ilgili, yani buradaki normal saç boyumla ilgili bir problemim yok. Bu boyu seviyorum şu anda. Ben ön tarafının uzamasını istiyordum. O yüzden genellikle şu bölümü uyguladım. Ben bunu ya e, sabahtan akşama kadar evdeysem sabah uyguladım, akşam duşa girdim. Ya da gece, eğer işte eve geç geldim, gece uyguladım, streç film sardım kafama. Ve şu an asıl komik tarafı bu değildi. Asıl komik tarafı şuydu. Üzerine <laughs> bere taktım ve öyle uyudum. <laughs> Gerçekten çok korkunç. Bir de benim berem beyaz bir bereydi. Böyle kullanmadığım bir bereydi. O yüzden gerçekten Şirine'ye benzeyerek uyudum. Hatta Şirine değil. Hani Şirine'nin sarı saçları var şurada. Ben bayağı Şirine benzeyerek uyudum. O şekilde hani saçımda kalabildiği kadar çok kalsın istedim ve o şekilde ertesi gün yıkadım. Şimdi asıl handikapına geliyoruz bu ürünün. Tamam, çok güzelsin, iyi kokuyorsun. Gerçekten işe yarıyorsun kesinlikle. O yüzden zaten değersin bu handikapını ama saçtan çıkmıyor. <laughs> Ben daha önceden Hindistan cevizi yağı ve zeytinyağı kullanmış bir insan olarak iki ya da üç şampuanı tamamen arındırabiliyordum saçımı. Bunu da öyle zannettim. İlk kullandığımda saçıma iki şampuan yaptım. Arınmış gibi geldi. Duştan çıktım. Ee, kendi kendine kurumaya bırakmıştım saçımı. Saçımda bir, bir yağlılık vardı hafiften ama ertesi gün uyandığımda saçıma yeniden yağ sürmüşüm gibiydi. Çok acayip olmuştu. Böyle belki sekiz kere falan kullanmışımdır şu ana kadar. Ve kullanmaya devam ediyorum. Bugün de dün gece yapıp o bereyi takıp uyumuştum. Bugün duş yaptım. Ee, şu an saçımın yağlı olmadığını görüyorsunuzdur. Umarım yağlı görünmüyordur. Artık birazcık daha yıkamanın yolunu buldum diyebilirim. Şunu önerebilirim. Saçlarınızı hiçbir şekilde daha ıslatmadan, suyu değdirmeden bolca şampuan alın. Burada uygun fiyatlı bir şampuan kullanabilirsiniz. Normalde pahalı bir şampuan kullanıyorsanız kesinlikle onu heba etmeyin. Bir herhangi bir şampuanı, gerçekten herhangi bir şampuanı. Çünkü ilk yıkamada gerçekten saçınıza bile nüfuz etmiyor o şampuan. Sadece birazcık arındırıyor yağı. Uygun fiyatlı bir şampuanı böyle avuçla alıyorum ve yıkıyorum, yıkıyorum, yıkıyorum saçımda. Hatta o neredeyse biraz köpürüyor daha su olmadan. Ve daha sonra duruluyorum. Daha sonra kendi şampuanımla devam ediyorum iki kere daha. İlk adımı şampuanlama gibi düşünmüyorum çünkü. O yüzden saçımı kuruttuğunu ya da e, şampuan çok fazla zarar verdiğini düşünmüyorum. Çünkü çok fazla yıkamak da saça iyi gelen bir şey değil. Böyle yaptım, ben çok memnun kaldım. Ama bir de şundan bahsetmek istiyorum. Saçımı böyle uzatacağım falan derken, hatta bunu aldığım gün, aynı günde eczaneye gittim ve eczanede sordum. Dedim ki ben saçlarımı hızlı uzatmak istiyorum. Bunun için bir supplement, e, ne denir bunlar? Bunlar Vitamin değil ama, yani vitaminli ürünler ama ek gıda diyesim geliyor da değil. Asla Türkçesini bulamadım ama böyle haplar. <laughs> Eczacı da bana Biotin beş bine ve yanında da Vegetal Silica isimli bu hapı verdi. Eczacının söylediğine göre biyotini bununla birlikte almak etkisini daha fazlalaştırıyormuş. O yüzden ben ikisini birlikte aldım. İnternetten araştırabilirsiniz içeriğini. Ben oradan araştırmıştım. Öneriyorum demeyeyim çünkü bunlar sonuç olarak bir ilaç. Her ne kadar bitkisel içerikli vesaire olsa da sonuçta eczaneden alınan bir şey. Ben de bir ilaç önermek istemiyorum. Sadece ne kullandığımı göstermek istedim. Hani şimdi bir sayıyorum. İkisinin birlikte E, kombinasyon olarak gerçekten çok işe yaradığını düşündüğüm için buna dahil ediyorum videoya ama eczacınıza, hatta doktorunuza sorarak alın almak istiyorsanız. Bazı insanlarda biyotin sivilcelenme ya da başka yerlerine tüylenme yapmış, öyle okudum internetten ama bende hiç öyle bir şey yapmadı veya günlük olarak kullandığınız ilaçlar varsa birlikte nasıl etkileşime girer bilemiyorum. O yüzden yine hepsini sorarak alın alacaksanız. Çok fazla konuştum. Zannediyordum ki bu video iki dakikalık olacak, işte bu üründe bıdı bıdı bıdı. Evet bitti, hani böyle video mu olur falan demiştim videoya başlamadan önce ama <laughs> bence bu video şu an on beş dakika falan oldu, çok fena. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım ee, eğer denemek istiyorsanız ve denerseniz umarım işinize yarar. Çünkü saç uzatmak, yani saç kesiminizden memnun değilseniz o psikoloji hiç güzel bir şey değil. Ben de orada bulundum, biliyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer sizin saçlarınızı hızlı uzattığına inandığınız herhangi bir ürün, herhangi bir formül, yaptığınız herhangi bir şey varsa onu aşağı yazarsanız hem bana da hem başkalarına da yardımcı olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.